Evet, merhaba arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde tarih ve zaman ünitesinin testinin ilk 8 sorusunu çözmüştük. Bu dersimizde de arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru çözümüne başlamadan önce bugünün gününün anlam ve önemine binaen bir şeyler konuşmak istiyorum. Malumunuz bugün Anneler Günü. Bu vesileyle başta Gazze'de İsrail tarafından öldürülen 20 bine yakın bebek ve çocuğun anneleri olmak üzere ki yaşıyorlarsa ve yeryüzündeki bütün annelerin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum ve kutluyorum. Öte yandan arkadaşlar işte anne ve babalarınız yanlarınızda yaşlandığında kendilerine üf bile demeyen bir kutsal kitabın inananları olarak ve aynı zamanda cennet annelerin ayakları altındadır diyen bir peygamberin ümmeti olarak anne ve babalarımızın kıymetini sadece bir gün değil her gün bilelim diyelim arkadaşlar. Evet, bu kısa konuşmanın ardından sorularımıza devam edelim kaldığımız yerden arkadaşlar. Şimdi Ceren ve Kerem sınıf içerisinde bir diyalog içerisine girmiş. Diyor ki bu diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi bu durum hangisinin göstergesi olabilir diyor. Ben şıkları okumadan önce verilen metin üzerinde kendim neler çıkarabiliyorum. Önce onu bir irdeleyeyim. Ardından çıkardıklarımın aşağıdakilerden hangisinden uyumlu olup olmadığı üzerinden doğru cevabı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi Ceren demiş ki Sümerler her kente saygı duydukları tanrılara adanmış ve tanrılara, lerlar çoğul eki kullanılmış. Dolayısıyla burada çok tanrıcılık vardır ya da politeizm vardır gibi bir çıkarımda bulunabilmek mümkündür. Birinci çıkarım budur bu ifadede. Devam ediyorum. Zigurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. İnşa kavramı mimari alanla alakalı bir kavramdır. Tapınakları inşa edilmesi. Dolayısıyla burada mimari gelişmiştir ya da mimari vardır diye bir çıkarımda bulunabilmek mümkündür. Peki hangi tür mimaridir bu aslında? Tapınak, dini mimari ya da sivil mimaridir. Dolayısıyla Sümerler'de bu bağlamda verilen ifadeye göre birinci ifadede Ceren'in ifadesine göre iki çıkarımda bulunduk. Bir, çok tanrıcılık yani politeizm vardır. İki, tapınaklar inşa edilmesi kavramı üzerinden de burada dini ya da sivil bir mimarinin gelişmiş olduğunu ya da var olmuş olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Evet, devam edelim. Kerem ne demiş? Kerem demiş ki Sümerlerin kullandığı ilk yazılı Kil tablet örnekleri. Evet, yazılı kavramında biz neyi çıkarabiliriz? Bu medeniyetin ki verilen medeniyet neymiş? Sümerler'dir. Sümerlerin tarihi devirlere geçmiş olduğunu çıkarabilmek mümkündür. Bu çıkarımı çıkarabildik burada. Rastlanmıştır diyor. Bu tabletler, evet şu tabletler tahıl çuvalları ve büyük baş hayvan listelerinden oluşan tapınağın muhasebe kayıtları şeklindedir diyor. O zaman bu ilk yazılı tabletler aslında ne örneğiymiş? Muhasebe kayıt örnekleridir. Yani vergiyle alakalıdır. Yani ekonomiyle alakalı verilerdir. Peki bu muhasebe kayıt örneklerinin içeriği neymiş? İçeriği tahıl çuvalları ve büyükbaş hayvan hisseleriymiş. İçeriği de budur. Şimdi içeriği üzerinden bir değerlendirme daha yapacağız arkadaşlar. Tahıl çuvalları varsa demek ki tahıl biliniyor. Bu durum aslında tarımın bilindiği, yani tarım yapılıyor ifadesini çıkarabiliriz arkadaşlar. Tarımsal faaliyetlere geçilmiştir Sümerler döneminde. Bir de büyükbaş hayvan kavramı üzerinden de aslında hayvancılığın bilindiğini, yani hayvanların evcilleştirildiğini söyleyebilmek mümkündür. Bütün verileri birlikte değerlendirdiğimizde neler çıkarabildik? 1. Çok tanrıcılık var. 2. Sivil ya da dini mimari vardır ya da gelişmiştir. 3. Tarihi devirlere geçilmiştir. 4. Tarım biliniyor. 5. Hayvancılık biliniyor. Yani ekonomik faaliyetlerde bulunmuşlardır. Farklı ekonomik faaliyet türlerinde bulunmuşlardır. Vesaire vesaire arkadaşlar. Bunları çoğaltabilmek mümkündür. Bakalım hangisinin göstergesidir diyor. A şıkkı yazının tapınaklarda depolanan malların. Yazı var mıydı? Var. Kil tabletler. Tapınaklarda zigurattır. Burada da tapınak kavramı geçiyor. Depolanan malların kaydını hangi mallarmış bunlar? Tahıl çuvalları ve büyükbaş hayvan hisselerinin mallarıymış. İhtiyacının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Evet. Muhasebe ilk yazılı örneği neymiş? Muhasebe kayıt defterleridir. İçerinde ne varmıştır? Bunları kaydedebilmek varmış. Yani hesaplamasını yapabilmek, karışmasını engelleyebilmektir. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde arkadaşlar A şıkkı doğru bir cevap. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğerlerini de irdeleyelim arkadaşlar. Yöneticilerin din adamları arasında seçildi. Yönetici seçiminden hiç bahsedilmemiş. Tapınakların tarım alanlarına inşa edildiği, tapınakların inşa edildiği yerden bahsedilmemiş. Ki verilen arkadaşlar örnek sadece tapınağın inşa edildiğinden bahsedilmiş. Yeri, konumu, mekanı hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. Vergilerin halkın gelirine göre bir verginin miktarı belirtilmemiş arkadaşlar. Ya da bunun evet bir muhasebe kayıt örneğidir sadece. Bu bir vergi midir değil midir? Onu da bilmiyoruz. Bu bağlamda arkadaşlar buna ulaşamıyoruz. Velev ki öyle olsun, miktarından bahsedilmediği için biz bu miktarı üzerinde de olmadığı için halkın gelirine göre olup olmadığını bilmiyoruz. Hukuk kurallarının yazılı hale getirilmesi bu bir hukuk metni değildir. Bu bir muhasebe kayıt örneğidir. Yani <coughs> bir vergi ya da ekonomiyle ilgili bir kaynağımızdır. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı. <coughs> Evet. Buna göre hangi öğrencinin savunduğu tez tarih araştırmalarında kullanılamaz? Evet, bazı öğrenciler konuşturmuş arkadaşlar. Sorunun kökünü de okuyalım. Verilen metni de öncülü de okuyalım. Tarih ve zaman ünitesinin işlendiği derste diyor, sınıf içi yapılan bir etkinlikte öğrenciler tarih araştırmalarında izlenen yol, yani metotla ilgili aşağıdakilerden hangisi aşağıdaki tezleri savunmuşlardır diyor. Şimdi tarih araştırmalarda izlenen yola biz tarih metodolojisi diyoruz arkadaşlar. Yani tarih biliminin yöntemi diyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla tarih biliminin yöntemini arkadaşlar hakkında biraz konuşmak gerekirse aslında biz daha önceki derslerimizde tarihin geçmişi incelediği, geçmişte yaşanmış, olmuş, bitmiş bir olayın tekrar mümkün olmadığını, olamayacağını, bundan dolayı ki tarihçi tezini inşa ederken yöntem olarak fen bilimleri gibi deney ve gözlem kullanamıyor. Buna değinmiştik. Fakat tarihin modern anlamda bir bilim olabilmesi için aynı zamanda bir yol takip etmesi lazım. Standartlaştırılmış belli bir yolu takip etmesi lazım ve kendi tezini bu yolu takip ettikten sonra ortaya çıkarması lazım. Ancak bu şekilde modern anlamda bilim muamelesi görebilir. Bunun içindir ki tarihçi araştırmasına başlamadan önce arkadaşlar belli yollar takip ediyor. Biz bu yollar neler olduğunu örnekler üzerinde açıklamaya çalışacağız. Şimdi bu doğrultuda diyelim ki ben bir tarih öğretmeni olarak işte Diyarbakır konusunu araştırmak istiyorum. Diyarbakır konusunu araştırmak istiyorum. Bu araştırmada benim yapacağım ilk şey arkadaşlar, öncelikle Google amcaya arkadaşlar ben Diyarbakır ifadesini yazarım. Şimdi Google amca bana diyecektir ki Diyarbakır'la ilgili atıyorum 1 ile 10 bin arasında kaynak, belge ve bilgi mevcuttur diyor. Benim burada Google amcaya yazdığım nedir arkadaşlar? Diyarbakır'ı aratmaktır. Yani aslında ne yapıyorum ben? Ben tarıyorum arkadaşlar. Yani tarama yapıyorum, aratıyorum, tarama yaptırıyorum. Biz buna arkadaşlar kaynak arama diyoruz. Yani tarama diyoruz. Kaynak arama. Evet, kaynak arama. Bunu yaptım. Google amca bana astronomik bir rakam verdi. 10.000 belge. Benim bu 10.000 belgeyi okumam, düzenlemem vesaire zaman alıyor. İmkansızdır arkadaşlar. Astronomik bir rakamdır. Dolayısıyla içerisinde işime yarayan var, yaramayan var. O zaman ne yapmam lazım? İşime yarayıp yaramayanları bir elemeye tabi tutmam lazım. Böylece ben konuyu biraz daha sınırlandırıyorum. Diyarbakır, Google amcaya göre geniş bir kavramdır. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Diyarbakır'ın tamamını değil. Atıyorum 19 ya da 20. yüzyıl Diyarbakır'ı incelemek istiyorum. Sınırlandırdım. Zaten Diyarbakır kavramı mekansal olarak bir sınırlandırma ifade ediyor. Şimdi ne yaptım? Zamana göre sınırlandırma yaptım. Zamana göre sınırlandırma yaptığımda bana bu sefer 5000 kaynağı indirdi. Bu da fazladır.
Ben 19 ya da 20. yüzyılda Diyarbakır'ın nesini inceleyeceğim? Bu alanda da bir sınırlandırma yapmam lazım. İşte konumu belirledim. Ne olsun? Ekonomi olsun. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? 19 ya da 20. yüzyılda Diyarbakır'ın ekonomisi diyorum. Bu sefer konuyu ne yaptı arkadaşlar bana? Daha da sınırlandırdığı için kaynakların sayısını da düşürecektir. Kaynaklar 10.000'den 5.000'e indi. Şimdi 5.000'den 1000'e inecektir. Dolayısıyla benim bu ikinci aşamada yaptığım aslında nedir? Yaptığım tasniftir arkadaşlar. Yani kaynakları ne yapıyorum? Sınıflandırıyorum. Sınıflandırıyorum. Neye göre? Sınıflandırma zamana, mekana ve de konuya göre bir sınıflandırmaya gittim arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra elimdeki 1000 kaynak bu sefer arkadaşlar bana yeterli midir değil midir sorusunu soruyorum kendime. Dolayısıyla yeterli olup olmadığını irdelettiğim, sordurduğum arkadaşlar alan tarih biliminin yönteminde üçüncü aşamadır arkadaşlar. Yani tahlil. Tahlil aşaması. Yani diğer ismi arkadaşlar çözümleme. Çözümleme. Diyelim ki ben bu aşamada bu kaynakların bana yeterli olduğu kanaatine vardım. Bu sefer dördüncü soruyu kendime soruyorum. Diyorum ki yeterli olan elimdeki bu mevcut kaynaklar bana doğru bilgiyi veriyor mu vermiyor mu? Ya da doğru bilgiyi veriyorsa da arkadaşlar o kaynaklar arkadaşlar orijinal mi değil midir sorusunu da soruyorum aynı zamanda. Dolayısıyla bu dördüncü aşama benim tenkit aşamamdır arkadaşlar. Tenkit yani eleştiri. Eleştiri aşaması. Eleştiri. Evet. Eleştiri aşamasında da sorduktan sonra arkadaşlar eğer bana eleştiri aşamasında da sağlam bilgi veriliyorsa bu testi de geçiyorsa bu sefer ne yapıyorum? Bütün kaynakları bir araya getiriyorum. Topluyorum. Yani sentez ediyorum. Terkip ediyorum. Daha sonra bunları kendi cümlelerimle yeni bir kitap, yeni bir kaynak olarak arkadaşlar yeni bir tez olarak ortaya atıyorum. Dolayısıyla benim beşinci aşamam neymiş aslında? Kaynakların birleşimini ifade eden terkip ya da arkadaşlar sentez aşamasıdır. Sentez aşamasında ne yapmış oluyorum? Bu bağlamda arkadaşlar bu 5 yolu takip ediyorum. Takip etmiş olduğum bu 5 yolun da arkadaşlar baş harfleri T olduğu için biz tarih biliminin yöntemini arkadaşlar tarih biliminde metodoloji ya da izlenen yol olarak tarih biliminin yöntemini 5T kuralı olarak açıklıyoruz arkadaşlar. Tarih biliminde yöntem eşittir aslında neymiş? 5T kuralıdır. Tarih biliminde yöntem eşittir 5T kuralı. Nereden çıkardım? Hepsinin arkadaşlar T harfiyle başlamasından tarih biliminde yöntem eşittir 5T kuralı dedik. Bu bilgileri aktardıktan sonra konuşmalara bakıp doğru soruyu çözmeye çalışalım arkadaşlar.
Evet. Hale ne demiş bakalım. Hale diyor ki ulaşılan kaynaklar belli bir sistem içinde zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılır. Evet, zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırmanın yapıldığı tarih bilimi yöntemindeki aşama ikinci aşama, yani tasnif aşaması doğrudur. Hale doğru söylemiş. Jale elde edilen veriler gruplandırılıp hangi konu için ne kadar veri kullanılacağı. Yani ne fazla kullanacaksın veriyi ne eksik. Yani bu durum neyin göstergesidir? Konunun aslında konu için yeterli miktarda kaynağın olmasını ifade ediyor. Yeterli miktarda kaynağın olması aslında tarihin arkadaşlar tahlil yani çözümleme dediğimiz arkadaşlar üçüncü aşamasını, tarih biliminde yöntemin üçüncü aşamasını ifade ediyor. İrem neler söylemiş? İrem demiş ki toplanan verilerin güvenilir olup olmadığını ve belgelerin orijinalliğini araştırılmalıdır diyor. Yani İrem aslında neyi savunuyor, neyi söylüyor? Tarih biliminin yöntemi olarak dördüncü aşamayı savunuyor. Yani arkadaşlar eleştiri ya da tenkit aşamasını. Tuna ne demiş? Tuna da demiş ki araştırmacı tarihçiler olayları gözlemleyerek kayıt altına almalıdır. Tarihte deney ve gözlem yoktu. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız Tuna'dır. Tuna yanlış söylemiştir. Bu bağlamda doğru cevabımız Bursa. Bir bakalım Seda neler söylemiş. Olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntular açıkça ortaya konmalıdır. Olayın geçtiği döneme ait bütün belgeleri ortaya çıkarmam lazım. Yani ne yapmam lazım? Taratmam lazım. Yani bu bağlamda arkadaşlar aratmam lazım. Yani kaynak arama. Bu bağlamda tarih biliminin yönteminin birinci aşaması olan tarama yani kaynak arama Sedar'ın arkadaşlar söylemiş olduğu ifade bu alanla ilişkilidir söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Bursa. Tuna yanlış söylemiştir. Tarihte deney ve gözlem yoktur arkadaşlar. Evet, soru 11. İlk çağda Yunanlar için Yunanlar ve Mısırlar'da görülen bu durumlar aşağıdakilerin hangisinin göstergesi olamaz diyor. Yunanlar için denizcilik başlıca geçim kaynağı olduğu için gemicilerin denizde yönlerini bulması hayati önemli diyor. Şimdi bir ekonomik faaliyet türü olan denizcilikten bahsetmiştir. Bunlar denizcilik yaparken yer yön bulma problemini yaşıyorlar. Bu durum bunları neye yönlendirecektir arkadaşlar? İki bilime, ya astronomiye yönlendirecektir. İşte yıldızların, güneşin ve ayın hareketlerine bakarak ya da konumlarına bakarak yer yön tespitinde bulunacaklardır. Ya da arkadaşlar pusulaya yönlendirecek. Pusulanın bulunma yani coğrafi bir kavrama yönlendirecektir. Dolayısıyla Yunanların denizcilikle geçimlerini sağlamaları ve ekonomik faaliyet türünde bulunmaları bunlarda yer yön ihtiyacını hasıl etmiştir ve bu durumda bunları bilime yönlendirmiştir. Çıkardığım sonuç budur burada. Devam edelim. Mısırlar diyor için tarımsal faaliyetlerin düzenli olarak yürümesi Nil Nehri'nin taşma zamanının doğru tahmin edilmesiyle mümkündür diyor. Yine Mısırların tarımsal faaliyetleri bir ekonomik faaliyet türüdür.
Nil Nehri işte bazen taşıyor, bazen kuruyor. Taşma esnasında hasat zarar görüyor. Kuruma esnasında insanlar açlık ve susuzluk çekiyor. Dolayısıyla hasadın zarar görmesi Mısırları neye yönlendirmiştir? Mısırlar Nil Nehri'nin taşma zamanını tespitine yönlendirmiştir. Bu bağlamda tedbir alacaklardır. Mısırların Nil Nehri'nin taşma zamanını doğru tespit edebilmesi için Mısırlar ne yapmıştır aslında? Mısırlar güneşe bakmışlardır. Güneşin hareketlerine bakmışlardır. Böylece işte ilk güneş takvimini bulmuşlardır. Dolayısıyla ekonomik faaliyet türü Mısırları astronomiye yönlendirmiştir. Yunanlar diyor ve Mısırlar'da görülen bu durumlar aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olabilir diyor. Şimdi coğrafi şartların, A şıkkı diyor, coğrafi şartların insanları bilimsel faaliyetler yapmaya yönlendirdiği diyor. Şimdi bana direkt ekonomik faaliyeti vermemiş. Biz de bu ifadelerden bilime yönelme sebepleri olarak bunları okuduk. Ama bizim ifademizde ne var? Coğrafi faktörlerden ziyade ekonomik faaliyet türü var. Yunanlarda denizcilik ekonomik faaliyet türü, Mısırlar'da tarım ekonomik faaliyet türü ne yapmıştır? Bunları bilime sevk etmiştir. O zaman tezimizi şöyle genişletelim arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabı doğrudan vermemiş, dolaylamış aslında. Şimdi o zaman şunu savunuyoruz. Tarihçilerin ve araştırmacıların tezi şudur. Coğrafya ve coğrafi şartlar, faktörler, insanların uğraş alanlarını, temel geçim kaynaklarını, temel geçim kaynakları da insanların yerleşme durumunu belirliyor. Şöyle ki, diyelim ki yaşamış olduğunuz coğrafya arkadaşlar, yaşadığınız coğrafya sert ve karasal bir iklim olsun. <coughs> Aynı zamanda engebesi fazla olan bir iklim olsun. Şimdi söyle, siz böyle bir coğrafyada arkadaşlar tarım yapamazsınız. Öncelikle ekilebilecek tarım arazisi alanı azdır, kısıtlıdır ve sınırlıdır. Velev ki arkadaşlar alan bulabildim. Bu sefer de iklim sert ve karasaldır, kuraktır. Yağış almıyor. O zaman iklim olarak da elverişli bir coğrafya olmadığı için ne yapacaksınız? Aslında tarıma alternatif bir ekonomik faaliyet türü bulmanız lazım. Verilmiş olduğunuz coğrafyanın aslında doğal olarak yapılabilecek ekonomik faaliyet türü hayvancılıktır. Dolayısıyla böyle bir coğrafyada insanlar temel geçim kaynağı olarak ya da ekonomik faaliyet türü olarak neyle ilgileneceklerdir? Hayvancılıkla ilgileneceklerdir. Yapılan hayvancılık ise modern ahır hayvancılığı yerine doğaya tabi olan mera hayvancılığıdır. Yeşil otlak alanı ve mera dünyanın değişik bölgelerinde iklime bağlı olarak sürekli değişkenlik arz ediyor. Bundan dolayıdır ki insanlar hayvanlarına yeşil otlak alanı bulabilmek için ne yapıyorlar arkadaşlar? Hayvanlarıyla beraber göç ediyorlar. Bu durum beraberinde neyi getirecektir? Bu durum beraberinde göçebe hayatı mecburi hale getirecektir. Coğrafi şartları değiştiriyorum. Yaşadığınız coğrafya düz olsun, ova olsun, etrafında akarsular ve suları bol olsun. Aynı zamanda iklimi yumuşak, ılıman olsun. Yazın sıcak olsun, kışın da bol miktarda yağış alsın ya da yazın da arkadaşlar yeterli miktarda yağış alsın vesaire.
Böyle bir coğrafyada siz su sıkıntısı çekmezsiniz. Aynı zamanda sıcaklığı da fazla olduğu için siz böyle bir coğrafyada arkadaşlar ısı problemi de yaşamazsınız. Düz bir alana sahipsiniz. O zaman sizin temel geçim kaynağınız ne olur? Temel geçim kaynağınız tarım olur. Ve tarım ise sürekli bir uğraş alanı istiyor. Ve tarımın yapılması bir takvime bağlıdır. Atıyorum sonbaharda buğdayı atar, kışın ya da sonbaharda buğdayı atarsınız sonbaharda. Kışın o buğday karın altında kalır. İşte ya da ilkbaharda bostan ekersiniz. Bunun bakımı var, çapası var, sulaması var vesaire. Hepsi bir zaman diliminde bir takvime bağlı olarak yapılıyor. Bunları zamanda yapabilirseniz verim üst düzey olur. Zamanda yapamazsınız, verimsiz olur. Dolayısıyla zamanda yapabilmeniz için bağınızın, bahçenizin ve tarlanızın etrafında evler inşa etmeniz lazım. Ve insanlar bunların etrafında derme çatma evler önce inşa ettiler. Zamanla bu evler neye dönüştü arkadaşlar? Yerleşik hayatı beraberinde getirdi. Dolayısıyla vermiş olduğumuz aslında bu tablo arkadaşlar coğrafya ve coğrafi şartlar neyi belirlemiştir dedik? İnsanların uğraş alanlarına. Burada uğraş alanı neyi etkilemiştir? Uğraş alanı da insanları bilime yönlendirmiştir. Dolayısıyla o zaman işlemi tersten çeviriyorum arkadaşlar. Bilim sebep olarak uğraş alanı, uğraş alanı da arkadaşlar neden etkileniyor? Coğrafi şartlardan etkileniyor. Bu şekilde değerlendirdiğimizde arkadaşlar doğru cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Yani coğrafya ve coğrafi faktörler insanları neye yönlendirmiştir? Bilim ve bilimsel faaliyetlere yönlendirmiştir. Doğru cevabımız Adana'dır arkadaşlar. B şıkkı ne demiş? Yöneticilerin bilim adamlarından oluştuğu herhangi bir ifadeden bahsetmiyor. Merkezci yönetimden bahsedilmemiştir. İlk yerleşimlerin deniz ve nehir kenarında. Doğrudur arkadaşlar. Yunanlar ve Mısırlar deniz ve nehir kenarlarında kullanmış ama burada ne yapılmıştır? Genelleme yapılmıştır. Biz tarihte genelleme yapamıyorduk. Bu fen bilimlerinin işiydi. Çeşitli etnik grupların bir arada. Bu bir imparatorluk özelliğidir. Burada arkadaşlar imparatorluklardan bahsetmemiş, Yunanlardan bahsetmiş ayrı bir coğrafyadır. Mısırlardan bahsetmiş ayrı bir coğrafyadır. Bu bağlamda doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 12. sorumuz arkadaşlar. Diyor ki Roma hukukçusu Ahmet Mehmet, bu isim çok da önemli değil. Hadi Gaius diyelim. Köleler sahiplerinin hakimiyeti altında bulunurlar diyor arkadaşlar. Bu hakimiyet kavimler hukukuna ait bir hakimiyettir. Çünkü bütün milletlerde köle sahiplerinin köleleri üzerinde hayat ve ölüm hakkına sahip olduklarını açıkça görebiliriz. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Köleler sahiplerinin hakimiyeti altında yaşarlar. Bu hakimiyet kavimler hukukuna dayanıyor diyor. Ve bu bütün milletlerde var diyor. Köle sahiplerinin köleleri üzerinde hayat ve ölüm hakkına, yani ister öldürür, ister de yaşamasına müsaade eder.
Şimdi biz bu ifadeyi bugünün değer yargılarına göre değerlendirdiğimizde gayri insan olarak görürüz. Efendi kölesine hayata bahşedebilir, onu öldürebilir. Ve aynı zamanda ne diyor? Aslında köleler sahiplerinin hakimiyeti altında bulunmasının kaynağında ne varmış? Kavimler hukukunda kaynağını buluyormuş aslında. Bu şekilde değerlendirdiğimizde Gaius'un arkadaşlar, Gaius'un bu Roma hukukçunun aslında vermiş olduğu bu metin bu dönemde Roma'da hukukun arkadaşlar aslında bu bağlamda meşru olduğu, yasal dayanağının olduğunu göstergesidir. Evet, bu metin aslında köleliği meşrulaştıran bir metindir. Hukuksal metindir bu. Çıkarımım budur. Devam edelim. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi diyor bana. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar diyor. <coughs> Şimdi verilen metin ise arkadaşlar aslında ne diyor? Madem bütün insanlar özgürdür o zaman köle kavramına gerek yok. Eğer madem eşittir o zaman üstünlük, efendilik ve kölelik kavramına da gerek yok. Bu şekilde değerlendirdiğimizde arkadaşlar bu metin aslında köleliği kaldıran bir metindir. Yani bu metin aslında şu Roma hukukunda arkadaşlar köleliği meşrulaştıran bu hukuksal metin altına döşenmiş bir dinamittir aslında. Bunu imha eden bir dinamittir. Yani bu tezdir, bu antitezdir arkadaşlar. Bu zehirdir, bu panzehirdir. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde köleliği ortadan kaldırmış olduğunu görüyoruz. Şimdi Roma 474 ya da 76 arkadaşlar kavimler göçüyle beraber önce parçalanıyor. Daha sonraki süreçlerde pardon 395 kavimler göçüyle parçalanıyor. 476'da da arkadaşlar Batı Roma İmparatorluğu yıkılıyor. Dolayısıyla verilen metin bu tarih aralığında. Hatta arkadaşlar muhtemelen miladi 200'lü yıllardır bu. Roma hukuk tartışmalarının yaşandığı dönem bu döneme tekabül ediyor. 2. yüzyıldır. Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi ise 1948 yani 2. Dünya Savaşı sonrasıdır. Şimdi üzerinde bir de bu da 20. yüzyıldır. 2. yüzyıl, 20. yüzyıl. Üzerinde 18 yüzyıl var arkadaşlar. Yani 1800 yıllık bir tarihtir. Şimdi 1800 yıl önce ki metin köleliği meşru olarak görürken 1800 sene sonraki metin ise arkadaşlar köleliği ne yapıyor? Gayrimeşru olarak gösteriyor, kaldırıyor. Dolayısıyla arkadaşlar aynı kavrama farklı dönemlerde farklı bakış açısı vardır. O zaman biz tarihi olayları değerlendirirken ne yapacağız aslında? Tarihi olayları kendi dönemin değer yargılarına göre değerlendireceğiz. Yani Romalılarda niçin kölelik vardır diye bugünün değer yargılarına göre Roma'yı eleştirmeyeceğiz. Ya da bugün eğer ki değer yargılarına göre eleştirmekten ziyade aslında ne yapmamız lazım? Romalılar kendi kölelerine nasıl muamele ediyor? O dönemde atıyorum Sasaniler kendi kölelerine nasıl muamele ediyordu? Aslında bu şekilde bir değerlendirme yapabilmek mümkündür. Yani bu bağlamda arkadaşlar ülkeleri kendi çağdaşı olan ülkelerin olaylara bakış açısına göre değerlendirmek daha tarihseldir. Daha bu bağlamda arkadaşlar ne diyebiliriz? Nesneldir.
Olaylar ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi dönemine göre yargılanır. Neden sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleştirmiştir diyor. Hangisi göstergesidir? Neden sonuç bağlantısından bahsetmemiş. Tekrarın olmadığını, geçmişte yaşanmıştır ama tekrara vurgu yapmamıştır arkadaşlar. İncelenmesi için üzerinde belli bir zaman geçmesi lazım diyor. Tarihsel olarak doğru bir ifadedir fakat biz buradan çıkaramıyoruz. Burada da amaç şudur arkadaşlar. Şimdi olaylar günü güne yaşandığında ya da biz siyaseti tarihin konusu yapmıyoruz güncel olayları. Zira bizim bir siyasi görüşümüz olduğu için ya da olaylara biz duygusal yaklaşabiliyoruz. Bundan dolayı tarafsızlığı elden bırakabiliriz. Öte yandan güncel olayların kayıtları devletler tarafından arşivleniyor arkadaşlar. Devletler kendileri için zararlı gören ya da hükümetler kendileri için zararlı görmüş olduğu olayların arkadaşlar kaynaklarını ifşa etmezler. Milli çıkarlarına aykırı görürlerse bunları arkadaşlar ne yaparlar? Arşivlerde saklı tutarlar. Ne zaman ki tehlike olmaktan çıkarsa bu belge, o zaman ne yapıyorlar? Gün yüzüne çıkarıyorlar. Dolayısıyla biz şu an olayları eğer tarihin konusunu yaparsak bir, duygusal yaklaşabiliriz. Tarafsızlığı elden bırakabiliriz. İki, kaynakların tamamı arkadaşlar ortaya çıkmadığı için, hükümetler bütün kaynakları ifşa etmediği için biz bunları arkadaşlar kaynak eksikliğinden dolayı yanlış değerlendirmelere tabi tutabiliyoruz. Bundan dolayıdır ki arkadaşlar aslında bu bilgi doğru bir bilgidir fakat biz buradan çıkaramıyoruz. Kendi döneminin şartlarına göre değerlendirilmesi gerektiği ifadesi bizim de aslında metinde vurguladığımız ve çıkardığımız çıkarım buydu. Dolayısıyla doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Diyarbakır. Evet arkadaşlar sayfayı takip etmeyi unutmayalım ve aynı zamanda videoları beğenelim. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.